Merhaba sevgili dikiş severler. Bugün sizlerle yine bir elbise kesimi yapacağız. Videoda gördüğünüz mavi elbise. Basenden aşağı üç kat farbelaları var. Önü patla çalışıldı. İlikler patın üzerine açıldı. Hakim yaka, kolları manşetli. Pat çalışmasını daha önce kimono çalışmamızda görmüştük. Hakim yaka ve büzgü çalışması da yaptık sizlerle beraber. Manşet çalışması daha önce beraber yapmadığımız bir çalışma. Bugün manşet çalışmasını göreceğiz. Kırmızı elbisem de yine gördüğünüz gibi aynı beden kalıbı kullanılarak hazırlanmış bir elbise. Burada e, büzgüler sadece göğüs altından başlıyor. Yine e, üç kat farbela şeklinde iniyor. Bu şekilde biçkimize başlayalım. Her zamanki gibi çizime ön bedenden başlıyorum. Elbisemin kalıbını daha önce çıkardım. Ee, kesimde bana kolaylık olsun diye. Yine beden ölçüsü kullanarak çıkardığım bir kalıp. Kalıbımın çevresini çepeçevre çiziyorum. Göğüs pensi. Gördüğünüz gibi çok fazla derin olmayan bir göğüs pensi. Çünkü küçük beden çalışıyorum. Bu benim beden pensim. Bel çizgimden aşağıya on santim iniyorum. Bu şekilde bir kesim yapacağım. Penslerimin başlangıç yerlerine çıtımı attım. Hiç kaldırmadan alt bedenimin de pensini çiziyorum bu şekilde. Şu da benim beden pensim. Aynı işaretimi buraya da alıyorum. Ön ortasını direkt çizdiğim çizgiden kesip çıkarıyorum. Çünkü buraya yine bir pat gelecek.
Alt eteğime de aşağı yukarı üç santim bir pay veriyorum bedenimin alt kısmına. Kalan kumaşımı, kumaşımı bu şekilde katladım. Arka bedenimi yerleştirdim. Yine çizimimi yapıyorum. Pensimi birkaç yerden iğneliyorum. Arka bedenimi de kesip çıkarıyorum. Kalan kumaşımı her zamanki gibi dörde katlıyorum. Gördüğünüz gibi kol kalıbımı bir tepe çizimi yapmak üzere kumaşıma yatırıp çiziyorum. Şimdi kol genişliğime, oldukça dar bir kol çalıştığım otuz üç santim pazı genişliği, bir santim de dikiş payı veriyorum. Şu şekilde kol boyumu buluyorum. Kol ağzıma on dört santim veriyorum. Tepemize çıtımızı atıyoruz. Ön kol olduğunu belirtmesi için bir ön oyuk hazırlıyoruz. Buna da yine çıt atıyorum. Manşetli bir kol çalışması yapacağız. Onun için arkaya denk gelen iki parçayı ortalayarak şu şekilde yedi santimlik bir yırtmaç atıyorum.
Şöyle bir parçayı da yakam için kesip çıkardım. Şu parçalar da benim şöyle gördüğünüz gibi etek farbelaları için kesip çıkardığım parçalarım. En alt farbelada iki parçayı birbirine ekleyeceğim. Çünkü eteğin biraz büzgülü ve dökümlü olması gerekiyor. Şu şekilde. Boyunuysa herkes kendi etek boyuna göre ayarlayabilir. Onun için burada bir ölçü vermeyeceğim. Evet, şimdi dikime geçebiliriz.
Elbisem bitti. Son ütüsünü yapmak üzere paskarama böyle bu şekilde yerleştirdim. Manşetimi yakından göstereyim. Etek kısımları. Ütüden sonra elbisemin çalışması tamamlanmış olacak. Askıya asabilirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.